İsmim Murat Albayrakoğlu, 1980 Düzce Suncuk Köyü doğumluyum. Düzce Ticaret Meslek Lisesi, daha sonra birçok eğitim sürecinden sonunda hali hazırda da Düzce Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü öğrenciliğim devam etmektedir. Evli, bir çocuk, bir prenses babasıyım. Kızımın adı Mahpeker Sultan Albayrakoğlu. Kendisinin de 10.03.10 yani dün doğum günü. Doğum gününü kızımın kutluyorum ve harikulade bir ömrü olmasını temenni ederim. MSA Film Post Prodüksiyon kurucusuyum. Aynı zamanda genel müdürlüğünü yapmaktayım. MSA Film Düzce'de 03.10.2019 tarihinde kuruldu. Aynı zamanda MSA Film'in şöyle bir anlamı var. Mahpeker Sultan Albayrakoğlu. Düzce'de MSA Film bünyesinde Düzce Analiz Gazetesi ve web televizyonu olarak da Düzce Analiz TV barındırıyor. Ama en önemli özelliği çok yakın geçmişte hali hazırda da sinemalarda Düzce Krem Park'ta devam eden Düzce'nin ilk uzun metrajlı sinema filmi çekmiş ve tüm Türkiye'de de vizyona girerek Düzce'de çekilmiş ilk sinema filmini çeken yapım firması olarak kayda geçtiğini düşünüyorum. Buradan da bu videoyu izleyen tüm Düzcelilere de Krem Park'ta Annesi Ölüm Gecesi filmini izlemeye de davet ediyorum. Aynı zamanda İstanbul Beşiktaş Gayrettepe'de şirketlerim var. Burada yaklaşık 10 yıldır Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda yürüttüğüm Mortek Teknoloji firması adında bir şirketim var. Mortek Teknoloji, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda halihazırda vatandaş ve kurum arasında biyometrik kimlik doğrulama projesi faaliyeti yürütmektedir. Burada da şirketin yönetim kurulu başkanı ve genel müdürü olarak yürütmekteyim. Mortek Teknoloji alanında Türkiye'de 5 akredite firmalardan biridir. Yine İstanbul Beşiktaş'ta çok yakın gelecekte tüm Türkiye'de alternatif bir pazar yeri olarak iddia ettiğimiz ve yakın gelecekte de tüm Türkiye belki de uluslararası anlamda faaliyet gösterecek Defo Store Teknoloji Anonim Şirketi'nin hem fikrin hem de şirketin kurucu ortağıyım. Defolu, teşhir ve outlet ürünleri bir arada toplayan tüm yurttaşlarımızın da burada pazar yeri bir mağaza açabilecekleri bir alternatif pazar yeri olacaktır. Buradan da 22.11.2022 saat 22.22'de Defo Store inşallah tüm Türkiye'deki kullanıcıların hizmetine açılacaktır. Aynı zamanda İstanbul'da yönetim kurulu başkanlığını yaptığım E-Bumerang Teknoloji Anonim Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürünü yapmaktayım. E-Bumerang da bir yatırım firması ve çok yakın gelecekte tüm Türkiye'de kayıp eşya servisi üst başlığında tüm vatandaşlarımızın hizmetinde olacağız. Mağazalardan tedarik ettiğiniz bir kalitesi çok yüksek etiketlerle değer verdiğiniz tüm ürünleri geri gelme olasılığını artıran bir proje geliştirdik. Proje %98 ticarileşti. Yakın gelecekte inşallah kullanıcıların ve vatandaşlarımızın hizmetinde olacak. Yine İstanbul Tepe'de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda faaliyet yürüttüğümüz iş sağlığı ve güvenliği alanındaki hekimlere elektronik reçete tarafında da İntranet AŞ şirketinin çözüm ortağıyız ve bu alanda da 3 yıldır faaliyet gösteriyoruz. İstanbul'da yine bir girişimimiz daha var. Söz konusu girişim olduğu zaman tüm çalışma noktalarımızı da paylaşmak istedim. İstanbul'da Süleymaniye Camii mevkiinde leziz kuru fasulyecilerin olduğu yerde bir ortaklığımız bulunmaktadır. Burada da bir gıda sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Yine son olarak İstanbul Beşiktaş'ta Gong Haber diye bir ulusal haber sitemiz var. Henüz emekleme aşamasında da olsa da hem haber tarafında da hem de web televizyonu tarafında da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Özetle iş dünyasındaki temaslarımızın durumları bu şekildedir. Düzce ile ilgili söyleyeceğim çok fiziki olarak şeyler söylemek istemiyorum ama zihinsel kutuplaşmanın çok fazla üst seviyede olduğunu düşünüyorum. Otorite de şu anda yöneticilerin şehir idaresinde zihinsel anlamda çok ciddi bir kutuplaşma yaşadıklarını görüyorum ve buna çok üzülüyorum. Çünkü önce zihinsel birleşme, sonra şehrin güzelleşmesi olduğuna inanıyorum. Zihinde birleşmek çok kıymetli. Türkiye'nin yaklaşık 50 milyon nüfusun içerisinde bulunan en ulaşılabilir ve en güzel şehir olduğunu iddia ediyorum. Dolayısıyla Düzce'nin coğrafyasını, tarihi ve kendini korumuş olmasını çok doğru buluyorum ama bu noktada özellikleri pozitif değerlendirip bu korunmanın, bu güzelliğin mutlaka ve mutlaka şehre anlam katması açısından ciddi çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yine çok yakın geçmişte çektiğim sinema filminden yola çıkarak Düzce'nin yakın gelecekte sinema sektöründe, dizi sektöründe çok ciddi bir şekilde doğal bir plato görevi pozisyon almasını arzu ediyorum ve bu güzellikleri de olağanüstü bir şekilde hem ulusal hem de uluslararası tarafında da yansımasını istiyorum. Bu konuda da eklemek istediğim husus şu: Düzce gelecekte nüfusun çoğalmamasını ama transit geçişin, hafta sonu geçişin, konaklamanın çok üst seviyeye çıkmasını da arzu ediyorum. Özetle nüfus çoğalmasın ama hafta sonu veyahut hafta içerisindeki yerli turistin veyahut uluslararası turistin bu şehri keşfetmesi için gerekli çaplı çalışmaların yapılmasını da arzu ediyorum.